Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine challenge yapıyoruz. Yapalım mı?
Evet.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, ver bir dakika anneciğim bana, ben bir göstereyim onu. Şöyle bir kül tabağımız var. Çok güzel. Kapadokya'dan geldi bu arada.
Ama ben onun altını çizmeyeceğim.
Arkadaşımın hediyesi.
Tek
Şimdi evet, altını çizmiyoruz.
Ben böyle bunu simit gibi çizdim.
Evet, bu desenli kül tabağın aynısını çiziyoruz. Hazır mısın challenge'a?
Hazırım.
Gözler kapansın.
Anne dur, önce bakalım.
Bak hadi. Baktın mı? Cemre bu kaç?
2.
Tamam, görmüyorsun. Devam. Hadi başlayalım.
Ben merak ediyorum.
Arkadaşlar ben bir hile yapıyorum. Gözlerimi kapatmıyorum. Cemre duymasın. Hadi hadi.
Açtığını gördüm.
<laughs> Ya.
Açtığım belli.
Evet, hadi çizelim. Cemre. Sana bir bilmece sorayım mı?
Ne?
Bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca. Nedir bu?
Bu ne?
Nedir bu?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Biraz bence düşün, sen bunu biliyordun. Ha? Cemre Asel nasıl gidiyor?
İyi.
Çiziyor musun anneciğim?
Evet. Ama çok detayı var.
Çok detayı var. Evet, o yüzden bunu çizmek lazım. Cemre Asel, Kapadokya çok güzel bir yer, biliyor musun? Ben küçükken gitmiştim oraya. Peri bacalarına gitmiştim.
Bak.
Hatta şunun aynısını orada ben de yapmıştım. Tabii desensiz halini. Sen de gitmek ister misin? Orada uçan balonlar var, biliyor musun?
Biliyorum.
Uçan balonlara binmek ister misin gittiğimizde?
Böyle ev yapıyorum.
Ev mi yapıyorsun? Cemre benim bitti.
Benim de.
Bitti mi? Açalım mı gözlerimizi?
Açalım.
Hadi açalım. <laughs> Cemre o ne?
<laughs> Anne ama ben büyük çizebildim.
O ne Cemre? Tamam bak, benimkisi de olmadı. Bakar mısın? Getir bakalım yan yana. Sen kapısına kadar çizmişsin ya. Harikasın. Hadi bunu boyayalım mı?
Evet, şimdi yine.
Hadi gözler kapansın. Cemre şimdi ben şunlarla boyamak istiyorum.
Ben.
Bir tane seçtim.
Aa, ben kırmızı istiyorum.
Bir tane daha seçtim. Benim aldığım renkler bunlar. Samet, güzel mi renkler?
Güzel.
Cemre seçtin mi?
Dur seçiyorum.
Tamam, gözlerimi açıyorum. Gözler açılsın. Cemre. İkimiz de pembe mi aldık?
Benim de var.
Senin de mi var?
Kırmızı. Bak benim pembe var.
Tamam, hadi boya bakalım.